İnsanlık tarihinde çok kötü bir sayfa açılıyor. Ya bunları konuşurken çok mutlu değilim ve başlıkta da gördüğünüz gibi yanılmak istiyorum. Gerçekten bunların hiçbiri olmamalı. Ben tamamen yanlış bir analiz yaptım ve bunun için çıkıp özür dilemek istiyorum sizlerden. Ama olmuyor. Ama olmuyor. Ne yazık ki dün gece İran'ın Erbil yakınlarındaki işte Amerikan üsleri deniyor ama Amerikan üslerini değil, Amerikan üslerinin yakınlarını, bir de işte bir Kürt iş adamının evini bombaladı daha doğrusu. Oraya balistik füzeler fırlattı. Yani Amerikan üslerine gene bir şey olmadı. Amerikalılara da bir şey olmadı. Anlayacağınız bu bir oyun ama çok kirli bir oyun. Bu kirli oyun insan hayatları üzerinden ve bölge ülkeleri üzerinden oynanıyor. Aslında amaç çok açık ve net. Hep söylediğimiz gibi ve anlattığımız gibi gelişiyor. Dediğim gibi bu konuda çok aşırı biçimde rahatsızım. Yanılmak istedim ve yanılmak da istiyorum. Ama dünya açısından ne bir barış ne de gelecekle ilgili hani mutlu günler ya da güzel günler denir ya, onlarla ilgili en küçük umut yok. Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği ve Avrupa'nın da ortak olduğu bu kabus bütün dünyanın başına 3. Dünya Savaşı gibi büyük bir bela açmaya doğru hızla gidiyor. Henüz bu bölgeye odaklanmış durumdayken bizler tabii ki Asya Pasifik'te de ipler oldukça gerilmiş durumda ve yeni bir yapılanma için büyük yıkımı adeta bütün ülkeler göze almış durumda. Evet, büyük bir yıkım istenmeye başladı. Artık bunu sezebiliyorum ve bunu sezerken de aslında diğer ülkelerin de bunu istediğini ve yeni dünya düzeninde daha iyi bir yer kapabilmek ve daha yeni isimlerin ortaya çıkabilmesi amacıyla bunları yaptıklarını bilerek teşvik ettiklerini de artık görmeye başladık. Bölgede neler olacak? Bakın dün bölgede İran Amerikan üslerinin yakınlarını, tekrar ısrarla söylüyorum, Erbil civarındaki Amerikan üslerinin yakınlarını bombalarken aynı saatlerde Mısır'dan, Mısır-İsrail sınırından içeri giren 20 kişilik bir gruptan söz ediliyor. Yaklaşık 20 kişilik bir grupta 4 bir İsrail birliğine baskın yapıp 4 İsrail askerini öldürdüğü, şu an yaralı diye geçiyor ama bazı kaynaklar aslında öyle olduklarını, daha fazla yaralı olduğunu açıklamaya başladılar. Ve o taraftan da İsrail'i Mısır'ın üzerine doğru gitmesi için bir alan açıldı. Ve İsrail uçakları şu an Sina tarafını bombaladığını biliyoruz. O taraflara doğru bir takım balistik füzeler attığını ve uçakların o bölgeleri bombaladığını da biliyoruz. Yani haberler gelmeye başladı. Dolayısıyla savaş, İsrail'in başlattığı bu kabus sadece Gazze ile sınırlı ya da Filistin'le de sınırlı kalmadı. Bir tarafı Lübnan'a uzandı, diğer tarafı da belli ki Mısır'ın bir bölümünü kapsayacak. Şimdi Sina tabii ki ayrı bir yer. Yani Sina çölü diyoruz ya, aslında Sina bölgesinde Mısır'ın denetleyemediği, hatta Mısır askerlerinin doğru dürüst içeri bile giremediği bölgeler var. Burada bir takım örgütlerin olduğunu bilmekteyiz ve bu örgütler her zamanki gibi aynı ülkeler tarafından her ne kadar karşıt gösterilse de Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa tarafından beslenen en az 7 tane örgüt orada, ki bunlar aşiretler üzerinden çalışıyor, oradaki aşiretler üzerinden faaliyet gösteriyorlar. Orada bambaşka sanki bir ülke var Mısır'ın dışında. Anlayacağınız bölge tamamen karmaşıklaştı. Bütün bunların temelinde yatan tabii ki doğalgaz kaynakları ve petrol kaynakları olduğunu biliyoruz ama sadece bununla sınırlı değil. Artık Amerika Birleşik Devletleri dünyada bütün devletler gözünde hem itibarını kaybetmiş durumda hem de güvenini kaybetmiş durumda. Eskiden bir Amerikan müttefiki olan ülkeleri şöyle kandırırdı Amerika Birleşik Devletleri. İşte hem NATO hem de benim müttefikimsin, ben seni koruyacağım. Bunu en başta Avrupa ülkeleri de olmak üzere artık gördü ki Amerika Birleşik Devletleri'nin herhangi bir koruma gücü yok, herhangi bir koruma gibi niyeti yok daha doğrusu. Yani herhangi bir ülkeyi korumak gibi bir niyeti yok. Eğer çıkarı varsa müdahale eder, eğer çıkarı yoksa oturur seyreder, işte barış masasına davet eder. Aslında orada birbirlerini yesinler, iki ülkede iyice çöksün, yok olmaya doğru gitsin ki ben daha kolay yöneteyim sistemine giden Amerika Birleşik Devletleri'nin artık bundan sonra kendisini güven endeksi anlamında yükseltecek hiçbir yeri yok. Güven endeksi artık iyice aşağıya düşmüş durumda. Daha da yukarı gitme şansı yok ama daha daha çok aşağıya, belki de sıfırlanmaya doğru gidecek gibi görünüyor. Bunu bilen Amerika Birleşik Devletleri bunu tabii ki görüyor. Dünya nezdinde de görüyor. Bunu gördüğü için kendisine göre bir önlem almaya çalışıyor ama alacağı önlemlerin hepsinin yetersiz olduğunu da görüyor. Özellikle İsrail bazında verdiği destekten dolayı kaybettiği itibarı yerine koyamayacağını, ki Vietnam'dan sonra yediği en büyük ikinci darbeyi yiyor şu anda.
Amerika Birleşik Devletleri'nin çılgınlaşması ve bu işi sonuna kadar, belki de bir işte dediğim gibi dünya savaşına kadar evriltmesi kaçınılmaz gibi görünüyor. Amerika Birleşik Devletleri bunu yapmak zorunda. Onların açısından baktığımız zaman. Neden? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin varlığı tehlikede. Yani bir tarafta yaklaşmakta olan bir seçim var. O seçimde öne sürdükleri bir tekrar çaresizlikten demiyorum. Bilerek ve isteyerek, çünkü her şeye itaat eden, daha doğrusu biat eden bir Biden var. Böyle bir Biden'ı bulmuşken kaçırmak istemiyorlar. Yaşına rağmen, daha doğrusu yitirmiş olduğu beyin aktivitelerine rağmen onu kullanmak isteyen o arkadaki karanlık yapı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yeni seçime de girerken çok umutlu giremiyor. Çünkü karşılarında aslında kendilerinden çok da farklı olmayan ama daha farklı düşünen ve iktidarı ve gücü kendine toplamak isteyen bir Trump'la mücadele içine girmiş durumda. Bunun anlamı aslında eski dönemden kalma, yani işte o 1800'lü yıllarda yapılan Kuzey-Güney Savaşı'nın hala devam eden o ayrımcılığı, hatta ne diyeyim kini devam eden Amerika Birleşik Devletleri'nde bir Güney-Kuzey Savaşı'na doğru gidiliyor. Daha doğrusu bu şu anda hani düşünsel anlamda ve de fikirsel anlamda bir savaş var ama unutmayalım, salgın sırasında en az 4-5 bölge, başta Arizona, Texas gibi bölgelerde bağımsızlık ilan edilmesi yönünde bir takım adımlar atılmış, kendi bayraklarını önlere sürmüştü. Bunların hiçbiri bir anda saman alevi gibi parlayıp tekrar sönmedi. Bunu bilen Amerika Birleşik Devletleri'nin bir savaşa, gerçek anlamda bir savaşa ihtiyacı var ki önce içerideki birliği sağlasın, ki bunu Pentagon en başta yönetiyor ve daha sonra da dünyaya tekrar yeni baştan hakim olabilsin. İşte biraz da Avrupalı ortaklarını katarak, ki artık Avrupalı ortakları derken de zaten Avrupa'da 4 tane devlet var, gerisi figüran devletler. Bunların hepsini biliyorsunuz. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni seçimde ve özellikle bu ortaya çıkan Epstein dediğimiz o sapı ortaya saçılan pislikleri Amerikan başkanlarını da kapsadığı için ve ortalarda gezen fotoğraflar gerçekten mide bulandırıcı. Yani Clinton ailesinden başlayıp aslında çok daha gerilere de uzanıyor da ama en çok onlarınki servis ediliyor Obama'ya, Obama'dan Biden ailesine kadar uzanan, ki dosyadan Biden'ın ismi olduğu halde Şimdilik bir kenarda tutuluyor. Papa'ya kadar uzanan o ilişkiler zincirinin mide bulandırıcı görüntüleri Amerika için tabii ki apayrı bir prestij kaybı oldu. Amerika'nın artık bundan sonra toparlama şansı yok. Bunu bilen Amerika Birleşik Devletleri sadece Orta Doğu'yu değil, Orta Doğu'yu bir cehenneme çevirmekle kalmayacak ve bundan sonraki adımlarında sürekli olarak bütün dünyayı bir felaketin içine sürüklemeye çalışacak. Peki diğer devletler buna niye çanak tutuyor? Onun sebebini en başta açıkladım. Dedim ki yeni dünya düzeninde daha iyi yer kapma isteği devletleri yeni dünya düzeni için çok fazla böyle isteklendirmiş durumda. Şu iki gündür başlayan Davos toplantıları var biliyorsunuz. Davos'ta dünya için çok önemli kararlar alınıyor. Aslında alınıyor derken onlar karar alıyor da işte hepimiz itaat etmiyoruz. Ne yazık ki bizi alınan kararlara doğru zorluyorlar ve bu zorlamanın altında tamamen ekonomik güçleri, dünyayı yöneten ekonominin başındaki isimler onlar olduğu için global güçlerin başındaki isimler, yani 12 ailenin asıl orada her ne kadar görünmeseler de onların temsilcilerinin aldığı kararlar var. Ya Klaus Schwab'ın açıklamalarını çok dikkatle dinlemek gerekir. Evet, yapay zekanın yöneteceği ve artık insanlıktan çıkmış, adeta köleleştirilmiş bir dünya topluluğuna doğru giderken aslında her şey ama her şey onların isteği dahilinde gerçekleşiyor. Amerika'nın yapacağı çılgınlık da onlar için büyük bir avantaj olacak. Çünkü büyük yıkımı istiyorlar. Büyük yıkım dünya savaşı demektir. Büyük yıkım ne yazık ki insanlığın yarı yarıya yok olması demektir. Daha 2-3 gün önce bir açıklaması yayınlandı. Yani Davos'la ilgili bir bilgi sızdı. Yani daha başlamadan evvel işte yeni salgının ortaya çıktığı andan itibaren 140 milyon insanın öleceğine dair bir takım bilgiler ortaya saçıldı. O yeni bir işte versiyondan bahsediliyor. Yeni bir salgından bahsettiler. Korku ve umutsuzluk bütün dünyaya bilerek ve istenerek bir algı operasyonu olarak yayılıyor. Burada artık yapabileceğimiz kişisel anlamdaki en iyi şey zihnimizi bu tür algı operasyonlarından, daha doğrusu korku enerjisinden korumamız gerekiyor. İlk başta yapılması bu. Onun dışında bütün olanlara çok dikkatli gözle bakıp kişisel analizlerimi de yapıp gerçek olayların nereden nereye uzandığını görmemiz lazım. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde Ulusal kanallarda, yani ana ekran kanallarında yorum yapanlara baktığınızda alt seviyeden var olanı yorumlamaya çalışırlarken aslında bir şekilde kendi umutsuzluklarını da ortaya koyuyorlar. Ne olduğunu bile anlayamıyor çoğu. Hala nereye gittiğini, hala bir umut, işte diyor, hatta bir kısmında şöyle bir şey var. İşte Amerika'nın istekleri yerine gelirse dünya tekrar eskisi gibi sakinleşir. Aslında dünya eskiden de sakin değildi. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısı yüzünden sakinmiş gibi görünüyordu. Çünkü Amerika emrediyordu, bütün devletler ona biat ediyordu. Onun söylediği yönde hareket ettiği için bu sorunlar yaşamıyordu. Şimdi artık ulus devletlerin bir şekilde ortaya çıkıp dediğim gibi yeni dünya düzeninde yeni bir güç olarak yer almak isteyen ama bölgesel, ama bu bölgesel güçlerini de dünya anlamında, yani bir global bir güce çevirmek isteyen devletlerin mücadelesi insanlığa mutluluk ve huzur değil, ne yazık ki sıkıntı ve üzüntü verecek acıyla dolu bir 2024 bizleri bekliyor gibi görünüyor. 2025'te ne olacak diye soranlar var şimdiden. Onlar için de söylenecek çok fazla bir şey yok. 2024 böyle biterse 2025'te her yer cennete çevrilmez. Çünkü bütün bu işlerin arkasındaki 12 ailenin yönettiği küresel, hani dünya istek canavarlarının zaten bütün hedefleri 2030'da büyük yıkımı gerçekleşmiş, büyük felaketten çıkanların köleleştirildiği bambaşka bir dünya hedefleniyor.